Şu an gel, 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 gel. Şu an Kemik kızla beraberiz. İnanılmaz soğuk olduğu için kaskı taktım. Paletler var. <coughs> Paletleri taşımaya çalışıyorum biraz. <coughs> Mola verdim. Kahverengi kız benimle. Burada. Kahverengi kızım. Benimle birlikte oturuyor. Kemik kız burada. Kemik kızım. Kemik kızım, bir de Sansar kız burada. Sansar kız da. Paletleri taşıyorum. <coughs> Yuva yapmak için. Paletler sıcak tutacak onları inşallah. Çok inanılmaz ağırlar. Öyle tek tek taşıyorum onları. Beslemenin bir bölümünü yaptım. Şimdi paletleri taşıdıktan sonra diğer beslemenin diğer bölümünü de yapacağım. Kış gelmeye başladı. Bir an önce yuvaları bitirmemiz lazım. Gerçi yani 80 tane paletten 30-40 tane yuva yapabiliriz. Daha bir bu kadar 80 tane daha palet lazım. Onlara o yüzden de bize palet yollamak isteyen olursa, efendim tamam kızım, tamam konuşuyorum kızım. Bize palet yollamak isteyen hayvanseverler olursa çok ihtiyacımız var. Kışın soğuktan korunmaları için yuva yapmamız gerekiyor. Biraz dinlenelim. Sonra işimize devam edeceğiz. Değil mi? Değil mi kemik kızım? He? Kemik kızım. Sansar kız. Gel. Sansar kız. Sansar kız. Aferin kızım. Aferin. Aferin kızım. Aferin. Hadi bakalım çalışmaya devam. Hadi. Hadi bakalım.